Bu videomuzda sizlerle birlikte elektrik yükleri ve elektriklenme konusuyla ilgili 46. testimizi çözeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden sorularımızın çözümlerine başlayalım. Nötr ebonit çubuk ile nötr yün kumaşın birbirine sürtmesi sonucunda yük durumları bize aşağıda verilmiş. Burada ne gerçekleşiyor? Yün kumaş eksi yüklerini ebonit çubuğa doğru veriyor. Burada ebonit çubuk eksiyle yüklenmiş oluyor. Yün kumaşta eksilerini kaybettiği için artıları eksilere göre daha fazla kaldığı için artı yükle yüklenmiş oluyor. Bakalım hemen son durumda yargılardan hangilerinin kesinlikle doğru olduğu bize sorulmuş. Ebonit çubuktaki negatif yük miktarı pozitif yük miktarından fazladır. Evet, bu nedenle eksiyle yüklenmiş oluyor zaten, bu doğru. Bunu aldım. Yün kumaştaki pozitif yük miktarı ebonit çubuktaki negatif yük miktarına eşittir diyor. Bakın buradaki cisimler başlangıçta nötr, doğru, ama buradaki nötr olma durumunda bu iki cismin artı sayısı ve eksi sayısı birbirine eşit mi değil mi ben bunu bilmiyorum ki. Bakın ebonit çubuk başlangıçta nötr, artı 10 eksi 10 olduğunda da nötr olur. Eksi 5 artı 5 olduğunda da nötr olur. Dolayısıyla burada ben sadece şunu bilebilirim. Buradan diğerine verdiğim eksi yük miktarı fazlalığı kadar diğer tarafta yani yün kumaşta artı yük fazlalığı ortaya çıkar. Ben sadece bunu bilebilirim. Ama bu cisimlerin sahip olduğu eksi yükler ve artı yüklerin birbirine eşit olduğunu söyleyemem. Gitti. Yün kumaştaki negatif yük miktarı ebonit çubuktaki negatif yük miktarına eşittir. Bakın bunu da söyleyemem ben. Yani burada sadece şunu söyleyebilirim. Ebonit çubukta eksi sayısı ebonit çubuktaki artı sayısından fazladır. Gitti. O zaman sadece birinci ifade A şıkkı. Pozitif yüklü iletken A küresi ile negatif yüklü iletken B küresi birbirine dokundurulup ayrılıyor. A ve B kürelerinin son durumdaki yük durumları aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye bana sormuş. Bakın iki cismi birbirine dokundurup ayırdığında bu iki cisim aynı yükle yüklenmek zorunda. Eğer ikisi de burada artı olabilir ya da ikisi de burada eksi olabilir ya da başlangıçtaki artı yük miktarı ile eksi yük miktarı birbirine eşit ise artı 5 eksi 5 dokundurdun, ikisi de nötr olur. Birbirlerinden farklı yükle yüklenme mümkün değildir. Hemen bakalım. Artı eksi demiş, götür. Biri nötr, biri negatif olamaz, götür. Pozitif nötr olamaz, götür. İkisi de artı olabilir. Bu da bana şunu söyler. Demek ki başlangıçtaki artı yük miktarı eksi yük miktarından daha fazlaymış.
Yukarıda verilen elektriklenme örnekleri hangi tür elektriklenmeye örnektir diyor. Kaydıraktan kayan çocuğun elektrik yüküyle yüklenmesi, bu sürtünmeyle elektriklenme. Şunları götürdüm. Kazağımızı çıkartırken kazaktan çıtırtıların duyulması ve kıvılcımların oluşması, bu da sürtünmeyle elektriklenme. Tamam. Bir şey götüremedik. Televizyonun yanından geçerken saçlarımızın televizyon ekranı tarafından çekilmesi. Bakın burada bir etkiyle elektriklenme var. Yaklaştığında bir elektriklenme ortaya çıkıyor. Dokunma, yani burada temas yok. Cevap D şıkkı. Havayla veya birbiriyle sürtünen bulutlar elektrik yüküyle yüklenir. Bu yüklü bulutlar yere yeteri kadar yaklaşırsa bulutlar ile yeryüzü arasında yük boşalması meydana gelir. Bu olaya yıldırım denir. Yıldırım olayı ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin yanlış olduğu bana sorulmuş. Yıldırım olayı esnasında buluttan yere ya da yerden buluta negatif yük geçişi olur. Evet, bu doğru bir ifade çünkü daima hareket eden eksi yüklerdir. Yıldırım olayı esnasında buluttan yere ya da yerden buluta artı yük geçişi olur. Hayır, artı yükleri kesinlikle hareket ettirmiyoruz. Yanlışı bulduk, dursun kenarda. Yüksek katlı binalar, minareler veya uzun çam ağaçları yıldırım düşme olasılığının fazla olduğu cisimlerdir diyor. Evet, bakın burada boş bir alanda en yüksek olan cisme yıldırımın düşme ihtimali en fazladır. Dolayısıyla yağmur yağarken açık bir alanda ağacın altına kesinlikle saklanmayın. Doğru. Yıldırımdan korunmak için yüksek yapıların ucuna paratoner adı verilen metal çubuk takılır. Evet, bunu da toprağa bağlarlar. Yıldırım düştüğü an o enerjiyi direkt topraklarız. Ebonit çubuk, metal küre ve yalıtkan ip kullanılarak aşağıdaki deney yapılıyor. Her iki durumda gerçekleşen etkileşimlerle ilgili yargılardan hangilerinin doğru olduğu bana sorulmuş. İlk durumda ebonit çubuk negatif yüklü ise metal küre pozitif yüklü ya da nötrdür diyor. Şimdi bakın, ilk durumda birbirlerine doğru çekiliyorlarsa ebonit eksi ise bu ya zıt yüklüdür ya da nötrdür. Bu durumda birbirlerine doğru bir çekme kuvveti uygularlar. Bu doğru. İlk durumda metal küre pozitif yüklü ise ebonit çubuk nötr olabilir diyor. Hemen kontrol edelim. İlk durumda hangisi? Şurası. İlk durumda metal küre pozitif yüklü, ebonit çubuk nötrse ne yapar? Birbirlerine bir çekme kuvveti uygulayabilir. Bu da doğru. Son durumda ebonit çubuk negatif yüklü ise metal küre negatif yüklü olabilir diyor. Şimdi ne yapmışlar burada? Birbirlerine bir itme kuvveti uygulamış. O zaman aynı yükle yüklü olması gerekiyor. İkisi de negatif olabilir. Doğru. 3 ifademiz de doğru.
Bir öğrenci elektriklenme ile ilgili aşağıdaki adımları uygulayarak deney yapıyor. Öğrencinin uyguladığı adımlardan hangileri kesinlikle çıkartılabilir diye bana soruyor. Nötr halde bulunan X ve Y cisimlerini birbirlerine sürterek elektrik yüküyle yüklüyor. Sonra Y cismini nötr küçük kağıt parçalarına yaklaştırıyor. Küçük kağıt parçalarının Y cismi tarafından çekildiğini görüyor. Bakalım, sürtünme ile cisimler yüklenebilir. Evet, tarağı ya da kalemi kafamıza sürttük. Bak burada sürtünmenin etkisiyle elektriklendim. Kağıt parçalarına yaklaştırdım ve kağıt parçalarını çekti. Doğru. Yüklü cisimler nötr cisimlere çekme kuvveti uygular diyor. Bakın burada sen sürtünmenin etkisiyle bunu yükledin. Bu yüklü cisim. Burada da nötr küçük kağıt parçalarının olduğunu ve kendine çektiğini söylüyor. Bak buradan bunu da çıkartabilirim. Zıt yüklü cisimler birbirine çekme kuvveti uygular. Doğru bir bilgi ama burada yapılan etkinlikten ben bunu çıkartamam. Gitti. Yüklü bir cismin nötr veya yüklü bir cisme yaklaştırılarak elektriklenmesine etki ile elektriklenme denir. Etki ile elektriklenmede yargılardan hangileri yanlıştır diyor. Yük alışverişi gerçekleşmez. Evet, ikisi birbirine temas etmiyor. Sadece yaklaştırıyorsun, etkiyle elektriklendiriyorsun. Bu doğru bir bilgi. Zıt yüklü cisimler etki ile elektriklendirilirse her iki cisim de nötr olur diyor. Bakın zıt yüklü cisim biri artı biri eksi. Sen bunu yaklaştırdığında bu cisimler arasında bir yük alışverişi olmadığı için bunlar nötrlenmez. Bu yanlış bir bilgi. O zaman bunu aldım. Pozitif yüklü cisim negatif yüklü cisme yaklaştırılırsa her iki cisim de pozitif yükle yüklenmiş olur. Bakın yaklaştırıyorsun, dokunma yok. Bu durumda bir yük alışverişi gerçekleşmez. Yani bunların yükleri değişmez. Bu da yanlış. 2 ve 3. ifade yanlış. Öğretmen yapacağı bir deneyde elindeki yün kumaşa sürttüğü plastik topu birinci durumda ipe bağlıyor. İkinci durumda ipe asacağı topun birinci durumdaki topu itmesini istiyor. Yani sen ne yapıyorsun burada? Yün kumaşa sürttün plastiği. O zaman sen bunu neyle yükledin? Eksiyle yükledin. İkinci durumda astığın şeyi itmesini istiyorsan o zaman onun da aynı yükle yüklenmesi gerekiyor. Yani burada ikinci durumda asacağım şeyin eksi olması gerekiyor. Bakalım. İkinci durumda top için aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılmalıdır diye bana sormuş. Plastik top kullanıp ipek kumaşa sürtmeli ve asılı olan ipe bağlamalıdır diyor. Bakın şimdi sen burada her önüne gelen cismi birbirine sürterek bunu sen sürtünmeyle elektriklendiremezsin. Plastik top da ipek kumaş da ikisi de elektron almaya yatkındır. Dolayısıyla plastik topu ipek kumaşa sürttüğünde hiçbir şey olmaz. Gitti.
Cam top kullanıp yün kumaşa sürtmeli ve asılı olan ipe bağlamalıdır diyor. Şimdi cam topu kullandık, yün kumaşı kullandık. Bakın A şıkkında söylediğimin aynısı. Her önüne geleni birbirine sürterek sürtünmeyle elektriklendiremezsin. Burada cam topta yün kumaşta ikisi de elektron vermeye yatkın. Dolayısıyla burada da bir etki ortaya çıkmayacak. Nötr kalacak. Bu da gitti. Plastik top kullanıp yün kumaşa sürtmeli ve asılı olan ipe bağlamalı. Aynı olayı yapıyorsun. Bu durumda da sen gene eksi yükle yüklüyorsun. Ne olacak burada? İki tane eksi birbirini itecek. Bak bu benim istediğim şey. Dursun, D'yi de eleyelim. Cam top kullanıp ipek kumaşa sürtmeli ve asılı olan ipe bağlamalı. Cam topu ipek kumaşa sürttüğün an sen burada cam top ne yapacak? Eksileri ipek kumaşa verecek. Cam top artı ile yüklenmiş olacak. Eksi var. Artı birbirini çeker. İtme olmaz burada. Bu da gitti. Evet, bir testimizin video çözümünün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Anlamadığınız ya da çözemediğiniz farklı bir sorunun video çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.